Herkese merhaba. Çok uzun süredir video çekmiyorum. İş sebebiyle şu sıralar bayağı bir yoğunum. Şimdi yoğunluğum bitti mi? Hayır, bitmedi. Ama ara ara da olsa böyle videolar çekeceğim. BIST'in nabzını hep beraber yoklamaya devam edeceğiz. BIST yüzde başlayayım isterseniz. En son videoda ne demiştik? beş bin yüz T L'lik destek kırıldı. Artık beş bin yedi yüz kırk beş T L'ye giden bir yolculuğumuz başladı demiştik. Şu anda beş bin yüz T L direncini kırdı ve buraya bir retest işlemi yapıyor diyebiliriz. Ama önemli olan nokta bu beş bin yüz T L'yi aşağıya doğru kırmaması lazım günlükte. Eğer kırarsa da çok sağlam düşüşler bizi bekliyor. Fakat şu son gelişmelerden dolayı belki de bu beş bin yüz T L işlemi reteste kalmayabilir. Kırılım sert olabilir. Biliyorsunuz yakın zamanda bir erken seçim muhabbetleri var ve seçim zamanı genellikle bu hareketler spekülatif hareketler olur. Şimdi bir de şöyle bir olay var. Dünyada dolar değer kaybediyor. Hep beraber D X Y'ye bir bakalım. Yani bu D X Y dediğimiz grafik doların beş büyük yatırım aracına karşı olan kuvvetini gösteren bir grafik. Yaklaşık olarak on beş haftadır dolar değer kaybediyor. Bir de doların Türk lirası karşısındaki hareketine bakalım. Yine on beş haftalık süreçte değer kaybetmeyi bırakın, az da olsa yüzde bir buçuk kadar da olsa bir değer kazanmış. Bu da bizim için sıkıntılı durumların bir göstergesi. Hani bunlar da dolar yatırımcının borsaya yatırım yapmasına engel olan hareketler. Eğer yarın öbür gün dolar yine değer kazanmaya başlarsa yine borsada düşüşler olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yerli yatırımcı tekrardan dövize kaçabilir. Şöyle endeksi toparlayacak olursak dediğimiz gibi beş bin yedi yüz kırk beş T L direncimizdi. Önceden de kırdığı direnç noktası beş bin yüz T L idi. Buraya giderken şu anda bir kırdığı beş bin yüz T L direncine bir retest işlemi gerçekleşiyor. Beklentimiz beş bin yüz T L'nin altında kapatmaması. Bu beş bin yüz T L desteğinin altında kapatırsak tekrardan düşüş devam ediyor diyebiliriz ki indikatörler de bize düşüşün devam ettiğini sinyallerini veriyor. Ama kapanışları takip etmekte fayda var. En son fırsat yakaladığımız bir hisse senedi vardı. Brisa kırk sekiz T L'nin önemli bir değerlendirilebilir alan olarak gördüğümü, benim de değerlendirmeler yaptığımı söylemiştim. Brisa'da yükseliş devam ederken endeks tarafında da bir retest işlemi gerçekleşiyor. Brisa'da da gevşeme hareketleri başladı. Şimdi bizim Brisa'da takip edeceğimiz ilk fırsat noktası olan kırk sekiz T L'nin kırılmaması. Ama buranın kırılması durumunda ise kırk beş T L'lere kadar gevşeyecek bir Brisa bizi bekliyor. Şimdi düşüşte kendine şöyle ufak bir düşüş trendi oluşturmuş gibi bu trendi de takip etmekte fayda var. Bunu da videolarda takip edeceğimizi söyleyelim şimdiden. Bizim önceden yatırımda bulunduğumuz, takip ettiğimiz bir hisse senedi, bir de Jantsa'ya bakalım. Gevşeme hareketleri Jantsa'da devam ediyor. Ne demiştik? yüz otuz iki nokta sekiz T L eski destek noktası, yeni direnç noktasıydı.
Bunu da kanıtlar bir hareket yaptı. İlk önce BIST yüzdeki toparlanma hareketleriyle geçen hafta yüz otuz iki nokta sekiz T L hatta yüz otuz üç T L'lere bir iğne hareketi yaptı ve buradan yine satış tepkisi yiyerek boynunu eğmeye başladı. BIST yüzdeki gevşemelerde de takip edeceğimiz nokta Jansa için yüz altı T L civarı. Önemli nokta yüz altı T L'nin kırılmaması. Burada zaten yüz otuz üç T L'nin direnç olduğunu bu hareketiyle bize kanıtlamıştı. Biz de zaten bu noktayı takip ediyorduk. Bakalım Jansa'da da neler olacak? İlerleyen günlerde hep beraber bakacağız. Dokta için kuvvetli bir destek noktası vardı. Bunu Dokta'yı ilk değerlendirdiğimiz günden beri konuşuyorduk. Neydi bu nokta? elli bir T L olan nokta. Şu anda bu elli bir T L'ye dördüncü test işlemini gerçekleştiriyor. Önemli olan nokta bu elli bir T L'nin kesinlikle kırılmaması. Her videoda bu noktaya dikkat çekiyoruz. Şu anda da zaten tam olarak buralarda işlem görüyor. Dokta'yı takip etmekte fayda var. Eğer ki bu nokta kırılırsa kırk beş liralara kadar gevşeyen bir nokta olacaktır. Ama benim her videoda söylediğim değerlendirilebilecek fırsat noktası bana göre elli bir T L. Beklediğim olay ne? Beklediğim olay BIST yüzde toparlanma sinyalleri. Bu toparlanma sinyallerine bağlı olarak da bu değerlendirme fırsat noktalarında veya altındaysa hisseyi değerlendirmeye çalışırım. Ama şu anda tam değerlendirilebilecek noktada, fakat değerlendirmeme engel olan tek şey BIST yüzdeki retest işleminin retest olarak kalmasını beklemek. Son videoda bir de ODAŞ, ODAŞ, ODAŞ takip etmekte fayda var. Bu hisse senedi güzel bir hisse senedi demiştik. Güzel gevşeme hareketleri yapmıştı. Destek olarak sekiz nokta on sekiz T L'yi belirlemiştik. Şimdi günlerdir bu noktaya doğru adım adım yaklaştı. Hatta bu noktaya iki tane de iğne hareketi yapmıştı. Bizi heyecanlandıran hareketler yaptı. Şimdi bugün ise tam olarak bu destek noktasında beklentim gün içerisinde bu destek noktası civarında kapatması. Dediğim gibi çok güzel noktalarda ODAŞ ama beklememiz gereken nokta bize borsanın güven verecek yükseliş hareketlerini yapması. Hani sekiz on sekizden değerlendirmeyiz, sekiz buçuktan değerlendiririz, dokuzdan değerlendiririm ama düşüşteyken, hani risk ortamındayken değerlendirme yapmam. İlk önce bana yatırım aracı güven vermesi lazım. Güzel gevşemeler yaptı. Toparlanma sinyalleri var mı? Evet var. R S I'ye bakıyorum. M A C D indikatörüne bakıyorum. Sanki düzeltmenin sonuna gelmiş gibi. Fakat BIST yüz gevşeme hareketi yapıyor. BIST yüz retest işlemi yapıyor. Mutlaka BIST yüzü beklememiz lazım. Hiçbir zaman trendin tersine işlem yapmamak lazım. Şu anda da trend düşüş trendi. Beklemeye devam ediyorum. Evet, şimdi bir toparlayalım. Değerlendirdik hisse senetlerini. Genel bir konuşma yapacak olursak hisse senetleri bizim düşüşte beklediğimiz fırsat alanlarına doğru yavaş yavaş gevşiyor. Hatta tam fırsat alanları üzerinde olan hisse senetleri bile var. Ne yapacağız?
Balıklama atlamanın hiçbir anlamı yok. İlk önce BIST yüzde bir toparlanma hareketi bekleyeceğiz. BIST yüzün toparlanma hareketi de beş bin yüz T L'lik retest işleminden dönüş hareketidir. Bana göre beş bin yüz T L'de bir dönüş hareketi gelecek. Çünkü yaklaşan bir seçim var. Düşen bir borsa İstanbul'u da kimse istemez. Yani bu kötü bir izlenim bırakacağını düşünüyorum. Mutlaka müdahaleler gelir. Hani gizli, sessiz, sedasız gelebilir veya açık açık gelebilir. Mesela yüksek mertebedeki yetkililerden Borsa İstanbul'a sahip çıkmak hakkında açıklamalar ara ara geliyor. Hatta birçok sanatçı bile Borsa İstanbul hakkında tweetler atmaya başladı. Yani bunların hepsi planlı çalışmalar olarak geliyor bana. Hep birlikte el birliğiyle Borsa İstanbul'u yüksek seviyelerde tutmaya çalışıyorlar. Bu da bir seçim hazırlığı gibi geliyor bana. Ama tabii ki bu hareketler Borsa İstanbul'u etkiler etkilemez, bunu hep beraber göreceğiz. Çünkü her ne kadar tutulmaya çalışsa da bunun asıl sahipleri bizleriz. Yani yatırımcıları. Yatırımcıları Borsa İstanbul'a güvenmeye devam ederse Borsa İstanbul ayakta duracaktır. Fakat yatırımcıları da Borsa İstanbul'a sırtını dönerse büyük gevşeme hareketleri hep beraber bizi bekliyor olacak. Tabii ki biz temel analizlerden bağımsız teknik analizler yapıyoruz ve bunu videolarımızda üst üste vurguluyoruz. Yani bu yaptığımız yorumların hepsi bildiğimiz teknik yorumlardır. Bunu takip eden de temel haber akışları vardır. Bu temel haber akışlarından gelen haberlerle beraber de yatırım yapan arkadaşlar çok ciddi karlılıklar alıyordur elbette. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Dediğim gibi bir yoğun dönemimdeyim. Sık sık video atamıyorum. Normalde her gün atmaya çalışırım. Ama şu son bir iki haftadır bayağı aralıklarla atıyorum videoları. Yoğunluk gittiğinde ve güzel yükseliş hareketlerinde yine değerlendireceğimiz hisse senetlerini hep beraber konuşacak olacağız. Umarım kayıpların az, kazançların çok olduğu günler yaşıyorsunuzdur. Kalın sağlıcakla.